Hepinize merhaba arkadaşlar. Dimes Kulübü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok eğlenceli oyunlar oynayacağız. Yanımda da çok değerli arkadaşlarım var. Şu taraf hariç bu taraf değerli. <laughs> Şaka. Gül, tamam mı? Gül diye espri yaptım.
Gül diye.
Ciddi ciddi bakma, gül.
Tamam.
Gördüğünüz üzere Smoothie takımında Yağız ve ben, diğer tarafta Milkshake takımında Adem ve Berfin var arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyun ise arkadaşlar şöyle bir çekinelim, çarkımızı görsünler. Dev çark. Daha önce ben dev çark oynayan var mı içinizde dev çark?
Hayır.
Kesin yandık ya.
Evde oynuyorum ben.
<laughs> Yok.
<laughs> Çocuklarla oynuyoruz.
Düzenli olarak.
Evet.
Dev mi peki?
Hı-hı.
Hayır.
Hiç mi değil?
Şöyle.
Şu kadar falan.
Evet.
Mini çark.
Mini çark. Peki sen oynadın mı daha önce hiç?
Hiç oynamadım.
Sakız fırlatıyoruz.
Oyunumuzun kurallarını anlatmam gerekiyorsa eğer şöyle söyleyebilirim. Gördüğünüz üzere çarkın etrafında puanlar, içinde ise cezalar var. Ve tam orta yerinde yüz puan değerindeki hazine sandığımız var. Şöyle bir şey, vurduğunuz yerin puanını kendi takımınız alır, cezayı karşı takıma çektirirsiniz. Bunun yanı sıra da ödüller sizindir.
Bu arada bir kapışma var şimdi.
Bizim. Bence çok güzel anlattım.
Bir saniye, ben konuşuyorum hanımefendi.
Ya.
Bu arada bir kapışma var şimdi, klibini izlemediyseniz güzel ve çirkin olarak rol aldık. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar YouTube'dan yazın direkt çıkar.
Bu arada oyunla ilgili e, ufak bir detay daha hatırlatacağım arkadaşlar. Sürpriz ödül dediğimiz bir ödülümüz var. Bu ödülü alırsanız eğer x iki değerinde ödül puanı kazanıyorsunuz ve istediğiniz cezayı karşı takıma çektirebiliyorsunuz. Ve en yüksek puanı alan takım kazanır.
Biz.
Yani Yağız'la ben.
Yani biz.
Yani Smoothie. Değil mi aslanım?
Yani milkshake.
Değil mi aslanım?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Kazanacağız değil mi? Sus artık.
Bir önceki arkadaşlarınız da öyle demiş galiba.
Aynen.
Ben o arkadaşlarımın da intikamını alacağım. Rahat ol. Oyuna geçmeden önce tabii ki de benim en sevdiğim tariflerden biri olan arkadaşlar smoothie bowl yapacağız. Ne yapacağız diyorsanız eğer hemen favorim olan böğürtlenli smoothie'mi alıyorum. Böğürtlen kız olmak böyle bir şey. Açıyorum. Yiyeceğim kadarını. Yani genelde hepsini. Tabağımın içine döküyorum. Tabii ki de granolalarımı içine atıyorum. Böğürtlenlerimi alıyorum. Görüntü çok önemli. O görüntünün iştah açıcı olması gerekiyor. Hop. Eminim ki siz de denediğinizde çok seveceksiniz.
Arkadaşlar bu arada ben de dondurarak sevdiğim için az önce dondurmaya verdim, dolaba verdim, dondurmaya verdim. <laughs> Dolaba verdim, dondurdum, şimdi yiyeceğim onu afiyetle.
Dolabı mı verdin?
Evet.
Ölüm yapacak bu
Mükemmel.
Evet, niye böyle?
çocuk bizi.
Arkamdan konuşuyor.
En azından arkandan konuşuyorum ama yüzüne konuşmaya da cesaretim var.
Gel gel.
Yok. Şimdi kurallarımızı çekiyoruz. Kimin hangi aletle atış yapacağını öğreneceğiz. Kuramı aldım geldim. Adem Bey buyurun.
Çöp.
Adem Bey teşekkürler. Arkadaşlar ilk olarak kızlar seçiyor.
Çekiyoruz.
Son, iki, üç.
Ya seçsene oğlum.
Aldım.
<laughs> Adem kalkman lazım.
Arkadaşlar gösteriyorum ben.
Adem. Adem. Tenis topu.
İyi iyi. Bana trip atmış birileri. İyi.
Çok sevindim.
Güzel.
Hocam.
Neyse bana güzel çıktı ya.
<laughs>
Ne çıktı ya? <laughs> Tenis topu. Güzel.
Ben yüzde yüz vururum.
Tenis topu mu?
Evet, yüzde
Ok.
Islak yalnız.
yüz vuracağım.
Sapan.
Okçu.
Ok. Ben biliyorsunuz eski okçular.
İstediğim şey çıktı.
Allah. İyi iyi.
Güzel.
Arkadaşlar ekipmanlarımızı da aldığımıza göre şimdi oyun zamanı.
Ekipmana bakın.
Bak bakayım.
Mükemmel.
Kim başlıyor onu nasıl belirleyeceğiz?
Taş kağıt makasmış.
Taş, kağıt, makas. Oo.
Milkshake adına.
Hadi.
Ne istiyorsun söyle.
Şok bombası.
Ay zıbam diye girdiğini düşündüm bir an. Kutunun ağzını açtığını düşündüm.
Aha.
Sürpriz ödül vurdu.
Gördüğünüz gibi ceza verirken yanlışlıkla ödül aldım. Şimdi benim vurduğum sürpriz ödül iki katı puan alıyoruz ve istediğim cezayı karşı takımdakilere yaptırma ihtimali çoğaldı.
Ne yaptıracağım?
Kanka oyunun en başındayız ya.
Şok bombası. Bana ne? Hangi kankan değildim, ne oldu? <laughs> Kanka mı oldu şimdi? Hadi acıdım, şok bombası. Acıdığım için isterlerse tişörtü çıkarabilirler, bir de ayakkabıyı da çıkarabilirler. O kadar da şey olmasın. Bana da gelebilir şimdi. Kanka dedi ya o yüzden.
Kanka hiç hazır değilim ya.
Ha, kanka olduk kanka.
Burası çok ıslak. Burası çok ıslak.
Kanka olduk.
Ay burası.
<laughs> Hadi gözlerini kapat.
Ya.
Dön arkana.
Şu an çok
Ben kendime dökeceğim bunu yanlışlıkla.
çok üzüldüm.
Oğlum içinde böcek var.
Çok kötü. Hayır.
Dökmek ister misin?
Yağız'a da mı döküyoruz?
Evet. Takım kankisi.
Evet. Evet istiyorum.
Gel. Daha var.
Atarım. <laughs> Kovayı da atıyorum kafasına.
<laughs> Yar kafasını.
Bütün video boyu bu haldeyiz şimdi. Bütün video boyunca tripli devam edeceğim.
Kendimi cerrahi gibi hissediyorum.
Bir şey değişmedi ki.
Hadi çocuğum. Hadi.
Bana atma da.
Oğlum sakın düzgün at onu.
Benden uzak dur.
Bana falan atar.
Tam şöyle. Ne atayım?
Düşersen yanarsın.
Kendini ben sanıyor.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar iki atış kaçırırsa üstüne su dökülüyor.
Nerede ki top?
Benim değil, Yağız'ın.
Bu arada haberiniz olsun. Sen de kaçırsan senin de düzüyor. Ben de kaç...
Ama ben kaçırsam.
Yani bu ikisi su yiyecek.
Daldı çocuğum. Aferin.
Bak bu sefer atıyorum.
Hadi.
Ödünç verebilirim istersen.
Yok sağ ol.
At, at, at.
O
Ya.
Güzel değil mi bu? yüz puan okeyiz herhalde.
Aynen.
Ama ne yapacağız?
Hazine sandığı. Bir şey söyleyeyim mi? Belki de en çok sevindiğim şey şu oldu. Çünkü sizlere hediye gönderme fırsatını biz kazandık arkadaşlar. Yağız ve benden toplamda on kişiye Dimes'in e, milkshake ve smoothie ürünlerinden gönderiyoruz.
Toplam.
Haberiniz olsun. Öptüm.
beton kollar ya da sürpriz ödülü vur çabuk.
Düşerse, yanarsa
Ben mi
Oo!
suya.
yapacağım onu? Siz mi yapacaksınız?
Yine su. Yine sulu ceza.
Havuza bu sefer değil mi?
Evet.
Evet. Ok atamadan benim işimden geçtiler ama olmaz ki böyle ya.
Bir şey diyeceğim. üç
Kaç saniye? on beş saniye sayıyorum. Hadi bin.
on beş saniye mi?
Bin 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 bin.
Ben e, maksimumu veriyorum size. dört buçuk saniye.
<laughs> O zaman suya.
<laughs> Ben direkt atlayayım mı?
bir,
iki
İki.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
altı.
yedi de gitti.
Yedi.
Kendi kendime kural ekleyebilir miyim? Ekleyebilirim tabii ki. Bir yedi de sen yaparsan sekiz. Ne oldu? Yanlış hesapladım sandım. <laughs> sekiz sen yaparsan, sekiz saniye sen durursan toplam on beş oluyor.
Ama bu kadar da olmaz.
İkiniz de suya girmeyin. Zaten ıslandınız.
Hadi aslanım ne olur gel.
Kıyamadım.
Bir şey diyeyim mi tekte?
Bak siz kıyak yapmazsanız ama.
Tamam kanka. Ayıpsın.
Ama bir denemem lazım şu an.
Rahat ol.
Hadi başla.
Bir dakika kanka. Tamam baş.
Ne zaman başlayayım?
Şu an başlarım.
Tamam hadi bir.
Bir dakika. Şunu lütfen ortalayalım.
Lütfen lütfen.
Boş zamanlarında Yağız buna biniyor evde. Bir. İn lan aşağı.
Dur oğlum, sakin ol.
Tamam hadi bir hakkın daha var.
Tamam başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
altı, yedi, sekiz, dokuz,
Hadi.
dokuz, on,
on, on
Alkışlayın.
on bir, on
bir, on
Abartma ya.
iki.
iki.
Alkış alın. Alkış alın.
Lay lay lom galiba sana göre sevmeler dediği yerdeyiz şu an.
Hadi bakalım.
Ah be! Şok bombasını sıyırdı geçti.
Ağacı vurdu, şimdi suya atlama cezası mı var? Sonra bir, bir al.
Hayır, benim daha bir hakkım daha var. Üç hakkım yok mu?
Bir, bir.
Üç
Nasıl bir...
Bir, bir, bir.
canım üç.
İki.
Haydi Cemre, haydi Cemre, haydi. Tam zamanı karşındakini düşman düşün.
Ya elini koydu ama.
Verdim. Ah.
Bence de orada bir haksızlık olmalı,
Al lan, al lan.
Ya ne alaka?
olması lazım.
Elini koydu ama.
Al al, hep fedakarlık, fedakarlık, al. Aferin.
Şok bombası.
Vurdum şok bombasını.
Kay saymıyorum.
Yes!
Ben hak verdim o kadar. Sen de bana kıyak geç.
Vallahi seni bana...
Allah belanızı vermesin ya.
Hayır.
Böyle arkadaşlık, dostluk.
Bana bir şey olmuyor değil mi? Adem ıslanacak
Hadi.
Yo, ikiniz
sadece.
Hayır, ikiniz de şok
de
He he he.
bombası yiyorsunuz.
ıslanıyorsunuz.
Sen bu...
Buzları alabilir miyim?
Evet, bence de buzları bir alma şansımız yok mu hiç?
Benimkine iki tane koyun.
Şapkamı çıkarayım bari.
Kolum morardı bu arada.
Sen seyret bak yeniler yap.
Gel.
Olup bir anda fırlatacak. <laughs>
Yağız. Göster çocuğum kendini. Berfin.
Elimi böyle kovaya sokmayayım mı peki? Kıpkırmızı olsun böyle.
Gel. Gel.
Bari saçlarımı toplasaydım.
Yağız. Aa!
Detone oldu. Bağıramıyor.
Yazık günah. Allah. Şu anda hepimiz sırılsıklamız gerçekten.
Hayır.
İğrenç bir hissiyat bu.
Evet, gerçekten.
Tarif edemem.
Takım ruhu.
Çok kötü.
Birbirimize kötülük yaptık istemeden.
Çok iğrenç bir şey.
Ben istemeden yaptım.
Sıra Adem'de.
Dokunma lan.
Hadi.
Hadi bir hakkın
Nerede?
Oo!
daha var hadi. Atamayacaksın zaten. Hadi hadi uzatma uzatma hadi.
Atamayacaksın ki. Atamadın ki.
Atacağını biliyor.
Atamadın.
Atamadın ki. Yo.
Atamaz ki atamaz.
Ya neden böyle bunlara inanıyorsun?
Arkadaşlar şimdi Adem ikisini de atamadığı için şu an ıslanacak. Bizi de ıslattığı gibi.
Bayağı alt oldu.
Ay!
Benimki niye?
Mikrofona geldi.
Kimde sıra?
Ben de.
Yağız'da.
Evet. Atıyorum.
Yaparsın Yağız.
Püh.
Güzel. Neymiş o?
Deneme yanılma.
Deneme yanılma.
Deneme yanılma ne? Yani ne yapıyoruz arkadaşlar şimdi?
Evet. Seni ürünlerin oraya alacağız.
Ben gidiyorum ya.
Ha.
Ürünün ne olduğunu tahmin edemezsen eğer iğrenç, içinde ne olduğu belirsiz bir şey içeceksin.
Bak doğru düzgün içirin.
Geldi.
Neredesin?
Nasıl bir görüntü ya?
Milkshake çilekli beyaz çikolatalı.
Hayır, bilemedin.
Yalan söylüyor kesin. Ben ağzımın tadına güven.
Bilemedin. Bir daha, bir daha tadına bak. Bir daha bak tadına. Getiriyorum.
Aynı. Boya yedim senin yüzünden.
Kanka,
Hı.
Sen gerçekten, sen gerçekten çok kötü bir
ağzının tadına tüküreyim senin. Aç.
Ne?
Aç.
tad alma duyusuna sahip bir insansın yani.
Yalan attılar.
Arkadaşlar biz iki yüz otuz puandayız.
Bunlar yüz yetmiş.
Ee, diğer takımda Berfin söylesin. Ben bıraktım.
yüz yetmiş puandalar, biz iki yüz otuzuz.
Hadi. Geldi.
Ne?
Bunu bilemez.
Nerede ki?
Burada.
Abi şey değil mi? Bekle. Hemen karar verme bak. Bekle. Bir, bir yudum daha al.
Smoothie olduğuna eminim.
Tamam.
Muzlu bir şey.
Tamam.
Muzlu smoothie ve ee, ya muzlu ve
Muzlu smoothie yok. Ha. Evet, ana maddesini söyle.
ee, bir meyve var. Ananas mı?
Hah. Aferin sana.
Muzlu ve ananas mı?
Vay be.
Evet, doğru söyledin. kırk puan. kırk puan sizin.
Biz mi aldık onu da? <laughs> Deneme.
Hadi Berfin, yapamazsın.
Yeme de yanında yat. E, olur lan. Vur vur.
Ne o? Ne o?
Bir şeyler yesinler işte. Vur sen.
Nerede o?
Sol.
Şurada köşede elli puan.
Mor olan. Gördün mü?
Ben de gösteriyorum. Onu vur da onu yapalım.
Ne oluyor oğlum?
Vuramadı.
Nereye gitti?
Nereye gitti?
Arkaya gitti. Bir daha.
Rüzgardan.
Tekrar.
Bir daha.
Son şans. Ya tam onu vurma.
Vur.
Evet.
Arkaya gitti.
<laughs> Şey.
Neden böyle oluyor? Burada böyle görünmüyor.
Ortaya vursaydın keşke. Bozuk mu bu?
Berfin, ortaya alalım seni.
E, ne, içinde yok ki onun.
Var var.
Sence yok mu?
Saçlarımı yeni yaptırdım.
Doldurdunuz mu? Siz nasıl bir insan oldunuz ya?
Ee, şeyini kapat.
<laughs> So, bu tarafa gel, bu tarafa.
Ya sen benim nefret
Ben ben devam ediyorum.
Bir tane sıkabilir miyim?
ediyorsun ama.
Kapat. Kapatsın. <laughs>
Ay, kızımın ayakkabıları yeniydi. Onları hiç kirlensin istemiyor. Ben de değil mi sıra şimdi?
Cemre'de.
Ya. Benim el yapış yapış, ben nasıl ok atacağım ya?
Vurdu.
Oy.
Sürpriz ödülü mü vurdum, sürpriz kutuyu mu vurdum?
Sürpriz ödülü.
Kutu kutu. Kutuyu vurdu.
Hayır, ödülü vurmuşum.
Kutu ya. İzi var.
Sürpriz ödülü vurmuşum moruk, delik işte.
Ödülü vurdu, ödülü.
Bana ceza çektireceksin bize.
İstediğim cezayı mı çektiririm? İstediğimi mi yapabiliyorum ben şu an?
<gasps> Yeniden mi?
Ademciğim,
Su.
Yok.
havuza atlıyorsun.
Of.
Öyle bir ceza yok ki orada.
Na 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 na.
Var mı?
Havuz.
Burası çok derin.
Hadi dostum hadi.
Gel şuradan merdivenden.
Gel vallahi gel lan, gel lan gel.
Tut beni tut. Bak her yeri kıpkırmızı.
Lan gel lan gel.
Arkadaşlar bu arada benim en çok sevdiğim smoothie de çilekli smoothie. Yanında bebe bisküvisiz yapamıyorum. Smoothie'ye A yüz bir, Carrefour ve Migros'tan ulaşabilirsiniz. Öpüyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün milkshake içiyoruz. Brownie'li milkshake. Bunu çok seviyorum. Şimdi size içim stilimi gösteriyorum. Önce çalkalıyoruz. Sonra da hüpletiyoruz. Bu arada brownie'li milkshake'leri Carrefour'da, Migros'ta ve Bim'lerde bulabilirsiniz.
Şu halimize bir baksana yani.
Öldük.
Devam edebilecek miyiz? Tabii ki de edeceğiz. Adem. Hadi başlayalım. Üçüncü tur. Şu anda arkadaşlar Smoothie takımı önde bu arada.
Son tur.
Siz öndesiniz.
Evet biz öndeyiz. Son tur bu arada. Zaten öndeyiz ama son tur.
İnşallah vururum. Vuramazsam ne oluyordu unuttum. Bir şey oluyordu.
Şirin babaya dönüşüyorsun.
Vuracaksın.
<laughs>
Neyi vurdu?
Beton kollar!
Kollar beton.
Senin için bebeğim.
E yani şimdi ne olduk?
Kol takacaksınız.
Ayağına, ayağına bez bağlayacağız. Gel gel. Arkadaşlar bu arada bunlar yetmiş kilo.
Gel Yağız.
Taktım daha ikisine de mi?
İki tane, evet tabii canım, ne sandın?
Gel gel. Ben nasıl başar?
Atıyorum o zaman. Kollar betonla.
<laughs>
Hadi. Çocuğum yaptı. Beton kollar.
Allah senin.
Aa!
Yo size de.
Aynı şeyi vurdu.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız?
Hepimiz kullanacağız.
Benim takmama gerek yok çünkü atış yapmayacağım.
Şimdi sen takacaksın.
Evet.
Sen takacaksın. Ay sen de var zaten.
Tamam sen bir daha atmayacağına göre çıkart artık.
Ver.
Çıkart artık kolundan. Şapkası pembeydi kızım başlarken, şu an mavi.
Ben benim kendi rengim neydi? Onu söyle.
Yeşerdi çocuk çimene basa basa.
Bak bak, kamera arkası esprileri
Sok.
İçinden bakalım.
kamera önüne de düştü.
Çaktırma sana.
İttir.
Hadi kızım yaparsın.
Bir de ekipmanı kaldıracağım bu kollarla, düşünün.
Aferin kızım. Git kendi tabelana sık git. Ayda.
Neyi vurdu?
Yeme de yanında yat.
Berfin tut bunu.
Bu ne ya?
E, sushi'yi seviyor ki Cemre.
Ya şimdi görürsün seviyor mu?
Bu kelle paça mı ne bu?
Yakın çekim alabilir miyiz?
İşkembe.
Teşekkürler.
İşkembe mi?
Seninle başlıyoruz kuzum.
Bir şey diyeceğim bunlar.
Hayır ben wasabi yemem.
Nasıl yemezsin? Kim diyor?
Wasabi yemem ben. Adem wasabi yemem.
Hocan öyle diyor. Hadi şimdi gel. E bunu nasıl dökeceğim ben?
Aa, ben bunu içsem herhalde hastalığım geçer değil mi? Bunu
Bu ne
Bir
bana verin.
ki?
şey söyleyeceğim. Ben içeyim onu.
İşkembe.
Bir insan bir kaşık koyar.
Hayır
Onu
Onu ben
hayır
onu da
içeyim.
ben wasabi yemem.
içeceksin. Ha, ikiniz de iç. Ya, ne yemiyorsun? Sen bunu da yiyorsun.
Ben balık türü hiçbir şey yemem.
Çok iğrenç.
Güzel güzel tadı bir ye.
Ne ki o?
İşkembe. Güzel.
Okey bunu içerim. İçerim bunu
Beğendiyse.
Hastayken ben içiyorum.
ama yani.
Bak ne yapıyorsun ki sen orada şimdi?
Çok acı o.
Kaşık vermediler.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Kendini gurme
Dur dur
Adem.
yaptın şu an.
ayıracağım ayıracağım.
Adem.
Korkma korkma.
Kendini şu an gurme yaptın ama.
Ben wasabi yiyemem Adem.
Dur önce Yağız hadi. Görürsün şimdi bak Yağız.
Niye peki üstünde bir şey olanı veriyorsun?
Ağzını aç.
Şunu alsam.
Wasabi canım.
Ağzını aç sen. Çekiyor mu?
Ye onu.
He.
Ye, bak tükürme.
Hayır. Hayır. Hayır yiyemez.
Ka oraya dön oraya.
Yiyemez abi. Wasabi dolu. Hayır.
Yer yer.
İmkanı yok. <laughs> İmkanı yok kanka. Yok hayır yiyemez çocuk.
Yiyorum ki ya.
Çıkar çıkar.
Hayır.
<laughs>
Ye ye. Bak polis oradan ye diyor.
Bir şey soracağım. Cezayı yesem ne olur? Ben seviyorum işkembe. O sevmiyor olabilir.
Bendeyiz. Ben ok atacağım şimdi. Şunu söylemek istiyorum. Hashtag'te kazandığımız gibi burada da kazanıyoruz. Sadece öylesine bir atış atacağım.
Ama nasıl
Onu da demezsin.
Haberiniz olsun.
Onu da demezsin üstüne.
kapıştığımızı gördünüz. Bizim elimizde olan bir şey mi?
Oo.
Sürpriz ödülü vurdu biliyor musun?
Ya Allah senin kahretmesin ya.
Gerçekten bak.
Bilerek onu vurdum. Sürpriz ödülü vurdum. Çünkü diye biliyor musun? Fark atmak istedim.
Sen yukarı hedef almadıysan ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır ya. Şimdi istediğim cezayı çektirme hakkına sahibim.
Azat et başkan.
Ama hala daha kollarımda Adem'in cezası varken Adem'in belki bir nebze de olsa yüzü kızarır diyerek
Acıyalım.
Seni çok seviyorum.
Adem'e cezayı çektirmiyorum desem yalan olur.
Helal.
Sadece Berfin'e çektirmiyoruz. Adem havuza atlıyor arkadaşlar. Adem havuza atlıyor çünkü bunları bana Adem takmıştı.
Şu an ciddi misin?
Evet.
Yemin et. Ben taktım diye mi?
Çok.
Ceza çıktı diye taktım.
Gel.
Kur'an çarpsın özür dilerim. <laughs> Bak, bak yeter.
<laughs> Tamam tamam hadi hadi.
Vallahi sırılsıklamım ya. Arkadaşlar yenilmemize rağmen ben e, karşı takıma bir hediye vermek istiyorum. Kabul ediyor musun?
Tabii ki de ediyorum.
Sen?
Hediyeye bayılırım.
Ediyoruz.
Şöyle milkshake kutusu. Sepeti.
Bayılırım.
Altı delik.
O zaman o zaman biz de biz de size şöyle bir şey yapıyoruz.
Allah.
Bu da bizim size güzel bir şeyimiz olsun.
Biz de size smoothie veriyoruz. Berfin'e vermen gerekiyor.
Kabul.
Bak
Genel olarak ona verdim zaten, sen aldın.
<laughs>
Allah Allah, benim yaptığım ne var burada ya?
Çok sağ ol. Bağırma kulağımın dibinde.
bağırma bir daha kızların içine kızlara.
Çok sağ ol Cemre'cim.
Arkadaşlar bu seferlik dostluk kazanmış oldu. Bir de tabii ki de smoothie kazanmış oldu. Hiç yani burada şey yapamayacağım. Kusura bakmayın. <laughs> Hashtag challenge'ı da kazandık. Oyunu da kazandık.
Her şeyi.
Sizi çok seviyorum. Buradan da işaretimi yapıyorum.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin.
Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Adem taşı şunu. Allah Allah.
Sen poğaça neydi? Bo bohça mıydı?
Al şunu be.
Neydi o?
Çok mu ağır?
Anlat.
Onu yedim.
Aman sakin ol. Bir kişi beni izlerken heyecanlanıyorum. Ya Yağız bir şey yap. Hadi oyuna geçelim.
Hem de bizim tarzımız.
Bence de artık
<laughs> Arkadaşlar.
Peki.
Bu hep benim sesimi kesiyor.
Yağız. Çocuğum neredesin Yağız? Halime bir bak.
Göstermelik yapayım mı?
yap hadi.
Arkadaşlar saçım iyiyse bu arada yorum atın.
Ben sonuna kadar boşalt.
Ağzıma kıl kaçtı.
Hadi.
Ne oldu oğlum? Kıza niye bakıyorsun? <laughs>